Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Yine muhteşem bir video ile karşınızdayım. Sizler Sahipsizler dizisinde en beğendiğiniz karakteri yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Gerçekten dizimiz sezona muhteşem bir giriş yaptı. Sizler Sahipsizlerin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz, fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Peki yeni bölümde Sahipsizler'de bizleri neler bekliyor olacak? Özellikle Yusuf ve Zeliha arasında neler yaşanacak? Yusuf ve Zeliha aşık olacak mı? Tabii ki de arkadaşlar Yusuf Zeliha'ya sırılsıklam aşık ve Zeliha da tabii ki de Yusuf'a aşık arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde bu ikili arasında daha da yakınlaşma bizleri bekliyor olacak. Tabii ki ta ki arkadaşlar Zeliha'nın yanık vücudu ortaya çıkana kadar. Ama ben Yusuf'un Zeliha'nın yanık koluna falan takılacağını düşünmüyorum. Herhangi bir şekilde fikrini değiştirmeyecektir diye düşünüyorum. Sizler de bu konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Detaylar geldikçe de diziyle ilgili buradan sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.